Patron, polisin bir yardımı olmayacak gibi. O serserinin bir sürü tanıdığı var çünkü. Polisi kolayca avucunun içine alır. Bu onun için çok zor olmasa gerek.
Haklısın Bittu. Ama eminim onun da zayıf bir noktası vardır. O bir haydut. Bir yerlerde bir rakibi olmalı. Ya da bir düşmanı. Araştır ve öğren. Madem böyle istiyor, göze göz dişe diş olsun.
Arkey, sen ne yaptığını sanıyorsun? Annesinin durumunu görmedin mi?
Madhu annesinin iyileşmesi için rahatsızlığının nedeni olan bu evin dışına çıkmalı bence.
Yani Sultan giderse her şey çok daha iyi olacak, öyle mi? Hayır Arkey. O geri dönecek. Hayatımızdan çıksa bile tekrar dönecek. Sen böyle ondan kurtulmak için uğraştıkça o da gittiği yerden hep dönüp gelir. Sorunun çözümü onu kovmak değil.
Patron, bence yenge çok haklı. Yani düşününce aslında bence de en...
Bittu fikrini sormadığıma göre sen sus. Bir yandan annem onun annesine böyle acıyor, diğer yandan karım arkadaşı için bu kadar üzülüyor. Ve sen gerçekten boşuna endişeleniyorsun. Ve o tam da böyle olmasını istiyor. Korkup acıdığımız sürece hiçbir adım atamayız. O da bunu çok iyi biliyor. Madem ben ünlü yıldız erkeğim, hayatım boyunca ailemle ilgili bir sürü şey söylendi ve ben hep gülüp geçtim. O ne sanıyor? Çıkıp beni kafasına göre bir şeyle suçlayacak ve ben buna rağmen ona evimi açmaya devam edeceğim. Benimle aynı ortamda nefes almasına izin mi vereceğim? Evimin mutfağında pişen yemekleri mi yiyecek? Hayır. Böyle bir şeye asla izin vermem. Gerçek annesi olsun olmasın o kadını sadece kullanıyor. Şu anda haydut olmasını bile kullanıyor. Buna izin vermem.
Arkey lütfen, sana dert etmen gereken bir şey yok diyorum ben. Daha fazla bu konuya kafanı yorma.
Ee, patron, şey ben hemen geliyorum.
Ne demek bu şimdi anlamadım.
Neden? Sen de dün akşam beni kullandın. Sen Sultan'ı beni kullanarak tutuklattın.
Madhu ben...
Bana resmen yalan söyledin. Onunla sadece konuşacağım dedin. Onu telefonla aramamı istedin. Sonra da beni zorla uzaklaştırdın, yalan mı?
Amacın konuşmak falan değildi Arkey. Ne yapacağını önceden planlamıştın. Arkey bak. Sultan ve yalanı konusunu sonra düşünürüz. Peki senin yaptıkların ne olacak? Sen benim kocamsın ama bana dürüst olmadın. Resmen yalan söyledin. Güvenime ihanet ettin. O ne olacak?
Madhu, sorunu çözmek için uygun gördüğüm yol buydu. Ne yani, sussa mıydım? Stüdyoya kadar gelip babam hakkında ağzına geleni saydı döktü. Yani ne yapacaktım? Hak ettiği karşılığı aldı o.
Peki aldı da ne oldu? Bak gördün işte, gitti ama geri döndü. Keşke bana onunla konuşacağın konusunda yalan söylemek yerine dürüst davranıp...
Peki ne konuşacaktım onunla? Ne konuşacaktım? Madhu, beni gerçekten çok şaşırtıyorsun. Sen benim karımsın ama benimle kavga ediyorsun. Hem de kimin için?